İkiz Kardeşler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Kardeşler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte kargo açılımı yapıyoruz.
Sizlerle birlikte kargo açıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz böyle kargo almıştık ve bunu açıyoruz. Gelin açalım birlikte. Neyse.
Arkadaşlar biz bir iki üç gün önce şey yaptık arkadaşlar.
Evet. Birkaç gün önce falan. Üç gün olmuş. Üç gün. Aa, çok güzel. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kargomuzu açıyoruz.
Ama öncelikle e, biz gerçi sipariş etmedik arkadaşlar.
Şey yapalım.
Teyzemiz gönderdi.
Hadi o zaman şey yapalım.
Şöyle şurayı kapatalım.
Açalım.
Orada adresini görüyoruz.
Aynen.
Neyse. Açalım arkadaşlar. Yok. Biz önce bir üç mü dört mü dört gün önce falan sipariş ettik, geldi.
Açım. Ama bu çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Başka bir şey yok mu?
Tamam da benim üstüm nerede?
Onlar sonra gelecek herhalde. Bakayım.
Aa, benim üstümü göndermemişler.
sekiz on yaş.
Ayıp. Benim üstümü göndermemişler.
E, belki diğerleri sonra gelebilir. Neyse.
Açalım. Evet arkadaşlar, çok heyecanlandık.
Evet arkadaşlar. Hadi.
Hadi hep beraber açalım. Tamam da benim üstüm gelmemiş. Bu değil de benim istediğim.
Neyse bir şey olmaz. Neyse. Heh, buldum ben yerini.
Ben açtığım yeri bulamadım.
Bakın. Allah'ım inşallah güzel bir şeydir.
Ya bir dakika beni bekleyin, ben açayım.
Aa, şuna bakın.
Arkadaşlar paketi koyalım.
Şuna bak. Bir de altı var herhalde.
Evet, altına bakın.
Bu da altı.
Aa, pembe, benimki mor. Arkadaşlar benimki mor.
Şöyle. Diğerini de göstereyim. Ay biraz kötü kokuyor ama neyse.
Öyle güzel kokuyor.
Şuna bakın, çok güzel.
Sabah kendisini.
Ben bunu merak ettim.
Arkadaşlar ufak bir kaza oldu.
Arkadaşlar ufak bir kaza oldu.
Yani düştü şey.
Neyse arkadaşlar, şimdi bunu açalım. Bu ne acaba?
Hadi. Bunu böyle yırtalım direkt ya.
Yok, yırtmamıza gerek yok ki.
Ben üstümü yaptım.
Neyse. Bu ne? Bu kimin üstü?
Ö, anneme bu.
Aa. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bu da annemin.
Anneme.
Ya bu ne?
Koyalım. Arkadaşlar bu annemize gelmiş. Ben bize geldi zannettim.
Evet arkadaşlar, bu da böyle çok tatlı bir üst bence. Altı da çok güzel.
Ama benim arkadaşlar benim bir tane daha istediğim vardı, o gelmemiş.
Ne kadar Evet. Benim de bir tane şey vardı ama neyse bir şey olmaz.
Gün değilmiş yani. Arkadaşlar deneyip gelirim mi be? Deneyip geliyoruz arkadaşlar.
O zaman
Şu tarafa mı çekelim?
üç, iki, bir, sıfır.
Bu taraf.
Evet arkadaşlar giyindik. Şuna bakın.
Şöyle altımız.
Bak bu altı, bu da üstü.
Bu da üstümüz.
Çok güzel bence arkadaşlar.
Öf ya, ama benimki gelmemiş. Herhalde o yarın gelir artık.
Ay sen de taktın ona. Ama arkadaşlar gayet güzel.
Ama onu çok beğenmiştim.
Evet çok güzel. <laughs> Çok da rahat bu arada. Arkadaşlar tam bir bitirirken çok mucize bir şey oldu.
Arkadaşlar tam da videoyu bitirirken güzel bir şey oldu.
İkinci kargo geldi.
İkinci kargo geldi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Umarım benim de içimde vardır ya da abiminkidir.
Neyse.
Abim.
Neyse. Bravo bize.
Açalım.
Neyse açalım.
Arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar çok sevdim geldi.
Çok sevindim.
Çok güzel.
Ben yarın diye biliyordum.
Neyse.
Açalım bunu da.
Aynen. Arkadaşlar bunu açıp sonra deneyeceğiz sizlerle birlikte.
Bu sekiz dokuz ama ben şu anda benim üstümdeki dokuz o.
Evet.
Bunun açılması nerede?
Bu nereden açılıyor lan gerçekten de?
Yok.
Arkadaşlar.
Yok. Ha şura benimki, ben buldum.
Ha. Ha. Ben de buldum. Bakayım.
Anne gene bir şey süpürüyor. Ne?
Neyse arkadaşlar biz giyip neyse hadi gel.
Bir dakika.
Ama göstermem lazım. Şuna bakın.
Ah.
Şortu da var.
Benimki de böyle.
Şuna bak. Önü bu mu? Bakayım. Evet çok güzel.
Ben bunu özel günümde giyerim.
Neyse arkadaşlar biz geçip gelelim.
Dur dur. Ya öyle yapmayacağım.
Ya. O zaman giyinip gelelim.
Hata oldu az önce.
Evet arkadaşlar baksanıza çok güzel değil mi? <laughs> Var ya arda arda iki tane şey gel kargo gelmesi mucize gibi vallahi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bu kadar videomuz bu kadardı.
Eğer abone olup like atarsanız atarsanız
Abone olup like atmaz like atmazsanız yarınki kargo gelmez.
gelmez.